Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Sivas'tan seslenmeye devam ediyoruz. Aloha Mental Aritmetik'in konuğu olduk ve yanımızda kurucu ve genel koordinatör Sayın Şeker var. Merhabalar Nurhan Hanım.
Merhaba.
Evet Nurhan Hanım, biz hemen Aloha Mental Aritmetik'in ne anlama geldiğini sizlerden öğrenmek istiyoruz. Mental aritmetik nedir Nurhan Hanım?
Mental aritmetik abaküs temelli zihinsel gelişim programıdır. 4 yaştan itibaren uygulanır. 13 yaş en üst sınırıdır. Çocukların zeka gelişimine yönelik sayılarla, aritmetik işlemlerle ve abaküs üzerinden hem de zihinsel olarak yaptığımız bir çalışma.
Evet, peki biz biraz daha uygulama aşamasında derine inmek istiyoruz. Bunun çocuğun gelişiminde nasıl faydaları var? Her çocuğa bu uygulama gerçekleştirilebilir mi? Sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii her programın, her eğitim sisteminin bir kazanım bölümü vardır. Mental aritmetikte özel amaç olarak düşünürsek en çok çocuğun zihinsel kapasitesini geliştirmek, beynin sağ ve sol lobunu dengeli bir şekilde çalışmasını sağlamak diyebiliriz.
Hı hı. Evet, aynı zamanda sportif faaliyetler, yaz okulu programları ve zeka oyunları üzerine de uygulamalarınız var. Yine sistemli ve periyotlu bir şekilde bunlardan da bahsedelim mi?
Evet. Uçurtma eğitim kurumları olarak biz kendi bünyemizde birçok çalışma yapıyoruz. Mental aritmetik yan çalışmalarımızdan biri. Uçurtma eğitim kurumlarının yine bakış açısı çocuk merkezli, çocukların gelişim yaşlarına yönelik bir çalışma. Biz burada eğitim danışmanlık olarak hizmet veriyoruz. Aynı şekilde Uçurtma Bilge Çocuk Akademisi ve Spor Kulübü olarak da faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Bunu yapmaktaki amacımız çocuklarımızın hem bedensel hem zihinsel hem ruhen gelişmelerini sağlamak. Kişisel gelişim diyebiliriz özetle de. Yani temel bir başlık atmış olursak.
Evet. Kesinlikle burada uzman bir ekiple çalışıyorsunuz aynı anlamda.
Evet.
Branş öğretmenlerinizle birlikte ve kişiye özel eğitimler gerçekleştiriliyor.
Evet.
Tamamen bu hem gelişimde hem de kişisel olarak sizin de az önce söylediğiniz gibi otomatikman bir bireyin tam anlamıyla fonksiyonlu bir şekilde hayatına devam etmesini sağlıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Biraz bu ekipten, bu özel faaliyetlerden bahsetmek istiyorum.
Tabii ekibimizde branş öğretmenlerimiz var, mental aritmetik öğretmenlerimiz var. Aynı şekilde bir ekibin en temel parçasında ne olması gerekiyorsa temel ekibimiz de var.
Hı hı.
Biz burada yine çocuk merkezli ve yaş özelliği kavramı üzerinden ve gelişime yönelik çalışmalar oluşturduğumuz için ihtiyaçlar da bireye göre fark ediyor.
Hı hı.
Yani her öğrencinin farklı gelişim özelliği olduğu gibi farklı da ihtiyaç özelliği oluyor.
Hı hı.
Yani bir öğrenci zihinsel anlamda, bilişsel anlamda desteklenmesi gerekiyor. Bir öğrencinin ödev anlamında destek alması gerekiyor. Diğer öğrencinin Konu anlatımı ya da soru çözümünde desteklenmesi gerekiyor. Diğeri bedensel, sosyal gelişim, cesaret, özgüven dediğimiz karakterle ilgili davranışsal boyutta desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Orada da yeterli olmak için iyi bir ekip kurmak gerekiyor.
Ve bu şu anda Aloha Mental Aritmetik'te Sivas'ta mevcut durumda.
Evet.
Peki ben biraz talepleri merak ediyorum. Biz yeterince mental aritmetiği halk olarak tanıyor muyuz? Şu anda talep ne doğrultuda?
Yeni yeni yükseliyor talep. Çok farkında değiliz. Yani Türkiye yeniliklere çok hızlı açılamayan bir ülke maalesef. Ama yeni yeni halkımız fark ediyor. Sektörel anlamda yeni gelişiyor diyebiliriz.
Hı hı.
Ama ciddi bir gelişim gösteriyor.
Bu gelişme de her geçen gün sizler sayesinde devam edecek.
Evet.
Şu anda bir şubenizde aynı zamanda Kayseri'de mevcut.
Evet.
Kayseri'de bu şekilde sistematik bir şekilde devam ediyorsunuz uzman kadronuzla birlikte.
Evet.
Peki orada olup burada olmayan, burada olup orada olmayan uygulamalar var mı şu anda?
Burada biraz daha biz çocukların sosyal gelişimlerine yönelik daha hareketliyiz. Kayseri'de ise daha çok dershane boyutunda hareketliyiz ve kurumsal çalışmalarımız ön planda.
Hı hı.
Fidan Dershanesi olarak hizmet veriyoruz. Yan çalışmalarımızdan biri de Aloha Mental Aritmetik.
Hı hı.
Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Aynı zamanda orada da dershanecilik olarak da hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Peki özellikle öğrencilerin üzerindeki etkisini merak ediyorum ben. Mental aritmetik eğitimlerinden sonraki bir öğrencinin gelişim seviyesi bu dersi almayan bir öğrenciye oranla nasıl oluyor? Hangi düzeyde oluyor?
Şimdi şöyle anlatmak gerekir onu. Bir öğrencinin başarılı olabilmesi için maksimum seviyeye çıkması lazım. Bunun için de programın tamamını bitirmesi lazım.
Hı hı.
Bu özellikle altını çizmemiz gereken bir konu. Ciddi anlamda egzersizlerini yapması gerekir. Günlük egzersizleri olacak çünkü bu mental aritmetiğe zihinsel sporda diyebiliriz aslında. Zeka oyunları da diyebiliriz. Ciddi anlamda egzersizini yapan, süreci güzel takip eden, veli desteği alan ve güzel bir eğitim alan öğrenci en çok şunda fark eder, hızlı düşünme. Yani bizim toplum olarak belki de en çok ihtiyacımız olan şey hızlı karar verme, detayları düşünebilme, risk alabilme.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sürekli kendisiyle yarış halinde olacağı için öğrenci süreye bağlı olarak belli işlemleri yapmak zorunda.
Evet.
Yani olayın sadece işte birkaç rakamın toplanılması, çıkarılması, çarpılması olarak gözükmemesi lazım. Bu bir gelişim süreci. Gelişimde nazlı bir süreçtir, emek isteyen bir süreçtir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet, peki herkes gelebilir mi Aloha Mental Aritmetik'e?
Herkes gelebilir, her sağlıklı birey, her zeka düzeyindeki birey gelebilir. Ancak engelli dediğimiz bireylerimizi alamıyoruz. Dikkat eksikliği, profesyonel destek isteyen çocuklarımızı risk olduğu için çok fazla alamıyoruz.
Burada çünkü çocuğun kabulü de çok önemli. Ama onun dışında herhangi bir akademik, bilişsel sıkıntısı olmayan her birey gelebilir.
Kesinlikle. Evet, ben özellikle bu konseptten de bahsetmek istiyorum izleyicilerimize. Birazdan ekranda bu konsepti gözleriyle görecekler ki belki şu anda görüyorlardır. Kapıdan girdiğimiz anda bizi müthiş bir konak karşılıyor. Burada eğitim alan çocuklar da bu eski konak, restore edilmiş, bu modern havaya sokulmuş konakta derslerini alıyorlar.
Evet. Evet.
Bence bu sizi ayıran en büyük farklardan bir tanesi özellikle.
Teşekkür ederim.
Peki yeni hedef, yeni projeler söz konusu mu mental aritmetikte? Özellikle yine şubeleşme devam edecek mi Kayseri'den sonra?
Şubeleşmeyi biraz akarına bıraktık. Çünkü ne kadar da olsa ticari bir sektördeyiz. Bizim aynı zamanda bölge bayiliğimiz var. İç Anadolu 2. bölge bayisiyiz. Kurumsal çalışmalara daha çok ağırlık veriyoruz. Burada hani daha çok şubeleşmektense ben daha kaliteli eğitim çıkarabilmekten yanayım.
Evet, bu şekilde sistematik bir şekilde devam edecek Nuran Şeker.
Evet, ama mutlaka adımlarımız olacak ileriye dönük.
Evet, peki şu anda Türkiye mental aritmetikte ne durumda?
Türkiye mental aritmetikte ilgi oranı yükselmiş durumda. Kurumlar daha çok, özellikle özel okullar fark etmiş durumda. Devlet okullarında uygulayan okullarımız var, illerimiz var. Ben yeni dönemde daha çok ilgi göreceğini düşünüyorum o durumda.
Ve sizler sayesinde yine.
Evet.
Peki siz Nuran Şeker olarak özellikle mental aritmetik için uygulayacağınız yeni projeler var mı?
Mental aritmetik ve matematik alanında, çünkü Türkiye'nin en çok sorun yaşadığı, belki öğrencilerimizin en çok fobisinin olduğu ders matematik, sayısal işlemler, matematiğin güncel hayatta olmaması. Bununla ilgili yeni projelerimiz olacak. Özellikle satranç ve matematiği, evet, satranç ve matematiği birleştiren bir proje üzerinde çalışıyorum.
İlerleyen zamanlarda görmeye başlayacağız sanırım.
O tarz çalışmalarımız olacak.
Oyun ve dersi aslında eğitimi bir araya getiriyorsunuz.
Yani eğlenceli hale getirip çocuğun bilinçaltındaki ben yapamam duygusunu belki de köreltmek ya da yok etmek istiyoruz.
Evet, ilerleyen zamanlarda bir röportajda sanırım bu yeni projeyi tanıtmak için alacağız sizlerden.
Görüşeceğiz gibime geliyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere Nurhan Hanım, yine bizleri ağırladığınız için, mental aritmetikle ve bu eğitim sistemiyle bizleri buluşturduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak, neler söylemek istersiniz?
Ben izleyicilerimize seçecekleri firmaya dikkat etmelerini öneririm. Çünkü eğitim görünmeyen ve emek isteyen bir ürün. Sonuçta biz de bir ürün olarak eğitim satıyoruz. İyi araştırmalarını, iyi dönütler alabilecekleri şekilde ama ilgi göstererek, sadece çocuğu kaydettirmek ya da bir eğitim satın almak yeterli olmuyor. Velinin desteği, çocuğun motivasyonunu yükseltmekteki ilgi oranı bizim başarımızı da etkiliyor ya da başarısızlığımızı getiriyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgilerden dolayı Nurhan Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Aloha Mental Aritmetik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.